Mutlu ettiniz beni ve bütün teşkilatımızı. Zaten teşkilatımıza uzak bir kişi değilsiniz. İçimizden birisiniz. O yüzden daha da bir mutlu oluyoruz abimizi görünce. Tekrar hoş geldiniz. Bütün arkadaşlarla beraber. Hepinize saygılar sunuyoruz.
Evet, biz hem hayırlı olsun ziyareti hem de e, zaten rutin ziyaretlerimiz devam ediyor. Bugünlerde tekrar size gelecektik ama bu arada ikisini birleştirdik. İşimizi azaltmış olduk.
Sandalye Ziyaettin abime de Kadir oradan.
E, hayırlı olsun tekrar hem size
Kadir ver Ziyaettin abi.
Tamam, gerek yok. Otur otur.
Gel abi sen gel.
Tamam be abicim.
Olsun abi gel. Kadir bizim zaten.
Tamam gelin yaparız hemen. Ayakta dursak
yeni yönetim hayırlı olsun.
Sağ ol abi.
Çerkezköy'ümüze, şoför esnafımıza. Sizin herhalde beşinci oldu.
Beşinci abi.
Tabii çok önemli bir şey hakikaten. Beşinci defa üst üste e, başkan seçilebilmek. Yani her baba yiğidin harcı değil açıkçası. E, demek ki es, esnafın teveccühü sizin de demek ki bir şeyler var yani.
O esnafın teveccühü sağ olsunlar abi.
Yoksa böyle başka türlü olmaz. E, yönetimde de vardır mutlaka eskiden gelen arkadaşlar.
Eskiden iki üç tane arkadaş var. Çoğunluğu hep yeni. Ziyaettin abim, Mustafa abim, Erdinç abim, Cemal arkadaşımız. Başka yenilerden genç arkadaşlarımız Gürcan, Melih, Lastikçi İlhan, Gomez. Abi hoş geldin.
Tabii bizim
Hoş geldin. Çocuklar bakın Efraim abime şuraya bir tane sandalye. Ha, iki kişi. Tamam.
ben tabii bu odanın üyesiyim hem aynı zamanda. Hem şoför esnafıyım, nakliyeciyim.
Abi açsana.
Dolayısıyla bütün vatandaşlarımızla iç içe olmak zorundayız ama ayrıca burayla özellikle şoför esnafı olduğumuz için zaten iç içeyiz, beraberiz.
Gürcan kolonyayla şeker versinler.
İnşallah önümüzdeki dönemde Çerkezköy'de daha iyi şeyler olur.
Şurada şöyle.
Bizim de şoförlerle ilgili her ne olursa olsun her zaman zaten yanınızdayız, beraberiz.
Zaten biz beraber abi nereden baksan e, kaç sene oldu senin?
Üzerimize düşen ne olursa
Dört sene oldu mu?
iki bin on birde başkan oldum ama yani ondan önce de vardı.
İşte ondan öncesinde de kooperatifte beraber kooperatifte beraberdik.
iki bin dörtte ben katıldım. Kooperatifte başkanlık yaptık, evet.
Yani siyasi arenada beraberdik. Sağ olsun e, bazı <clears throat> bürokrasi yönden sorunlarımızı Alaaddin abimize gittik. Sağ olsun bize elinden gelen yardımı yapmaya çalıştı.
Mutlaka yaparız. Yani bizim tabii e,
Hı hı, o yönden bir sıkıntımız yok. Tabii e, bizim içimizden, bizim teşkilatımızın içinden, bizim yönetimimizden, üyemizden bir abimizin iktidar partisinin belediye başkanı, şey özür dilerim, ilçe başkanı olması da bizim için ayrı bir mutluluk verici bir olay. Onu her seferinde zaten ben söylüyorum. Onun için de e, ayrı bir gurur yaşıyoruz o yönde.
Biz istiyoruz ki bizim esnaf teşkilatlarından <clears throat> gerek belediye başkanları, gerek e, milletvekilleri, gerek işte siyasi işlerle koşturacak birçok arkadaşımızın daha fazlalık olması. O böyle durum böyle olursa neden bize daha faydalı olur? Bizim sorunlarımızı daha güzel kendisi de yaşamış olur, kendisi de bilmiş olur. O yüzden bizim e, esnafımıza sürekli söylüyoruz. Yani herkes cesaretli olsun. Tabii siyaset kolay bir iş değil. Zaman ister, maddiyat ister, maneviyat ister, koşturmak ister. Yani e, imkanı olan belirli bir şekilde siyaset yapsın diyoruz. Bütün arkadaşlarımıza önerimiz bu çabada. Ah, tabii herkesin gönlünde bir parti vardır. Herkesin gönlünde bir siyasi görüş vardır. Buna da saygı duymak lazım. Biz, ben kendim şahsım olarak doksan dokuz yılından beri oda başkanıyım. Kesinlikle hiçbir şekilde e, ön planda bir siyaset yapmıyoruz. Siyaset bizim gönlümüzde. Herkesin doğru vereceği karara güveniyoruz. Doğru, e, doğruyu bileceğine güveniyoruz. E, ters görüyoruz. Sivil toplum olarak siyasetin ön planda olmayı ben kendime ters görüyorum. Tabii diğer arkadaşlar benimle aynı şeyi paylaşmayabilirler. E, benim düşüncem bu şekilde. Çünkü benim e, oda üyelerimden her e, şekilde siyasi partiye gönül vermiş, siyasi partiye e, fikrini paylaşmış üyelerim var. O yüzden pek fazla ön planda bilmiyorum doğru mu yapıyoruz. Bence doğru olduğuna inanıyorum. Öyle yapıyoruz abi.
Tabii oda başkanlarının en doğrusu o çünkü senin yönetiminde de vardır, üyelerinde de vardır.
Tabii ki.
Bizim için de zaten odalara bakış açımız siyasi yönde değil.
Evet.
Biz esnaf olarak bakıyoruz.
Tabii herhalde.
Motor esnafı. İçerisinde her türlü siyasi partiden insanlar mutlaka vardır. Kaldı ki biz diğer siyasi partiler de sonuçta bu ülkeye hizmet için yola çıkmışlar.
Bana çay ver, bir bardak su ver.
Onların da kötü bir düşüncesi yok.
Al mısın?
Hani yollar ayrı olabilir, sonuç ayrı olabilir ama sonuçta diğer siyasi partiler de bu ülkeye hizmet etmek amacıyla yola çıkmışlar. Onun için tabii yani esnaflara, esnafın